Dikkat! Bu ses hepimizi mutlu ediyor, rahatlamamızı sağlıyor. Dinlediğinizde Bolu dinlenme tesislerinde hissedebilirsiniz.
Hani şu ses var ya, rötardar sesi. Bunun bir sesini çıkar be. İşte bu ya.
Bu tarz sesleri sevmemizin sebebi anne karnındaki beyaz gürültü diye adlandırdığımız sesler olması. Uzmanlara göre 9 ay boyunca anne karnında dışarıdan bize gelen sesler ve anne organlarının çalışma sesleri bizi rahatlatıyormuş. Bu tarz sesler de o seslerdenmiş. Buna elektrikli süpürge sesi örneğini de verebiliriz. Uyku sorunu olan insanlar geceleri bu seslerin bir saatlik versiyonlarını dinleyerek uykuya dalabiliyorlar. Peki sen ne düşünüyorsun? Bunlardan başka hangi sesler seni rahatlatıyor?
Bu ses için var ya, bütün Türkiye'yi geziyor. Bu kadar rahatlatıyor bu ses ya.